Arkadaşlar S A.
S A.
Geçen gün şey videosunu izledim, Kayseri videosunu. Orada sen çok güzel söylüyorsun. Ben normal merhaba diyorum.
S A.
Bak oldu oldu oldu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün Kayseri'nin rövanşını yapacağız. Orada yenişemedik. Burada yenişeceğiz.
Burada
Ford'un yeni F-MAX tırını kullanacağız. Max mı Max mi?
F-Max R S.
Max diyen de var.
F-Max.
Neler yapacağız bugün? Buyurun.
Bugün abi bir şey yaparız.
Drift yapacağız.
Drift.
Şart.
Allah'ın emri.
Allah'ın emri.
Dorse de yok.
Doğru.
Bir araç arkadan itiyorsa yapacak bir şey yok.
Aynen.
E bir boş alanımız var. Bir slalom.
Tamam.
Bir fren yaparız.
Tamam.
Bir de drag yaparız.
Sen üçünü alan işi bitirir.
Yeter abi. İşi bitirir. En son berabere kalmıştık.
Tamam. Anlaştık. Hakem.
Hakem bizim çocuklar mocuklar yaparız.
Hakem. Bir şey diyeceğim mi?
Allah. Ne oluyor? Vay. Yargıç geldi. <laughs> Gecelerin yargıcı.
Gecelerin yargıcı geldi.
Ra geldi. Hey be. S A.
Heh. Yargıç.
Arkadaşlar S A.
A S.
Şimdi önümü tıkıyorsunuz, tamam, benim işlerim var.
Evet.
Derslerinize güzel çalışın, sizi en son değerlendireceğim, tamam.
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 Yarın.
Yarın.
Yarına kadar mı çalışacaksın? O kadar.
Yarına kadar.
Çalışacağız.
Bu gece buradayız.
Bu gece buradayız.
Burası arkadaşlar bu arada e, kamyonun ilk sürüşünün yapıldığı yer.
Hadi.
Kapalı bir alandayız Antalya'da. Trafiğe kapalı bir alandayız. Burada biraz çalışacağız tabii biz. Yarına kadar biz çalışalım hocam.
Yo, güzel, ikinizi de takip ediyorum. Çok güzel çocuklarsınız ama çalışın biraz, tamam.
Aynen. Ha, tamam.
Kenara çekişim işim var, hadi.
Tamam dayı.
Ha, hadi.
Rastgele.
Hadi. Hadi yarın görüşürüz.
Hadi. <laughs> Yakıştı be maşallah. Maşallah abime.
Gecelerin yargıcı ya.
Yakıştı ha.
Ya abi lütfen ya. Lütfen ya.
Pıslat bakalım. Tıs. Abi uzun yol yapılır ya.
Abi bakar mısın koltuğa bak. Bak.
Aynen.
Ağırlığınıza göre arkadaşlar koltuk ona göre yüksekliğini ayarlıyor. Müthiş bir şey yani.
Çek el frenimizi. Ha, pıslat.
Çok güzel ya. Bizim iş zor ya valla.
Zor valla. Uçağa ne zaman geçiyoruz abi?
Abi valla uçağa geçelim artık ya.
Bir P P L e, lisansı alalım abi.
Evet arkadaşlar.
Al abim genişten.
Dün dünden beri kullanıyoruz. Çok keyifli.
Yalnız nasıl yürüyor?
Abi çok güzel ya. Bak şimdi burada hız tümsekleri var. Birazdan şey yaparım.
Evet.
Bak.
beş yüz beygir.
Bir de şu anda şey modda değil yani. Ne bir tane modu var. Power diye mod var.
Power mode.
Power modda değil yani bir de. Şunu kullanmayı öğrendin mi?
Retarder.
Retarder. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Çekiyorsunuz, fren yapıyor.
Tık tık. O otobüslerde de var ya.
Bak. Evet bak. Hop.
Tabii.
Çıkardım, rahatlatıyor arabayı.
Aynen. Üstün bir teknoloji o. Çünkü düşünsene kaç ton yüklüyorsun buna.
Evet ya. Nasıl, sevdin mi?
Abi çok zevkli.
Çok zevkli hakikaten arkadaşlar.
İlk defa kullanıyoruz.
Dar.
Şu aradan geçirtiyoruz arabayı.
Evet evet yani şu dar yerlerde, dar yerlerde evet biraz sıkıntı.
Biraz sağ. Aynalar çok iyi ama.
Ama aynalar hakikaten abi direkt gözün gibi yani.
Sağ abi aynen.
Tabii alışık olmadığın bir şey olduğu için abi kütle. Ha buradan da buraya görüyorsun bak şu aynadan. Müthiş ya ayna sistemi.
Evet evet. Aynalar çok iyi.
Süper yani. Şimdi buradan kapan abi direkt çıktı zaten al. Geçmiş olsun.
Hiç. Mis.
Kurtardı. Burası arkadaşlar işte kapalı bir alan. Burada rahat rahat kullanabiliyoruz. Sağ olsun Ford yetkilileri de izin veriyor.
Aynen. Ehliyetimiz yok.
Evet, ehliyetimiz olmadığı için böyle kapalı alanda kullanıyoruz. Belli öne çıkan noktaları var aslında bu kamyonun. Sessizlik gibi, konfor gibi, verimlilik gibi, teknoloji gibi belli ana başlıkları var aslında. İddialı olduğu konularda bunlar.
Ve sessizlikte hakikaten dediğin gibi bak şu anda klima sesi geliyor.
Bir tek klimanın sesini duyuyorum ben.
Gerçekten sessizlik.
Motor sesi falan çok az geliyor arkadaşlar.
Ben bir kere otostop yapmıştım yazlıkta.
Ee?
Orada ya öyle şey tır durmuştu. Kırmızı bir tane tır.
Ee?
Mesela onu onu da gar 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 hatırlıyorum sesini. Bunda abi çıt yok ha. Harbiden iyi.
Tamam, çok detay anlatma ya. Otostop yaptın. <laughs>
Aynen otostop. <laughs> Yok orada yapıyoruz ya.
Sinan eski otostopçulardandır.
Oto- Kıbrıs'ta ben otostopçulara alıyordum benim Taunus'la. Mesela bizde Ganalılar vardı, Nijeryalılar vardı, siyahi arkadaşlar. Hiç adamın arabayla alakası yok. Benim Taunus'la bir alıyordum. Full yan. Çocuk böyle oh my god falan yapıyordu. <laughs> İniyordu arabadan. <laughs> Öyle otostopçuları seviyorduk korkutmayı. Bizim de öyle zamanlarımız oldu be abi.
Abi. Değil mi?
Vallahi nereden nereye.
Çok keyifli ya. Vallahi çok keyifli bir şeymiş bu ya. Hop bak.
Aynen. Ama
Çok teknolojik bir ekranı var arkadaşlar. Bir de aplikasyonu var otomobilin. O önemli. Tamamen Ford'un kendi geliştirdiği.
aplikasyon ben sana söyleyeyim birçok hani bu işi yapan firma var. Onu bertaraf edip Ford kendi bünyesinde yapmış o işi.
Evet.
Lastik basıncından yakıt durumuna, balatanın seviyesinden otomobilin hangi konumda olduğuna.
Kaç kilometre hızla gittiğine falan hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve aplikasyonla telefondan direkt görebiliyorsunuz.
Çok iyi bir takip sistemi.
Aplikasyonun ismi de Connect Truck.
Sinyal falan yakıyor.
Camları açıp kapatabiliyorsunuz. Bu tabii versiyon bir. İkinci versiyonda, üçüncü versiyonda çok daha geliştirilecekmiş. İşte arabayı çalıştırabileceksin, klimayı açıp kapatabileceksin. Bir sürü bir sürü daha özellik gelecekmiş.
Aynen.
Tabii ki bu kullanıcıların geri dönüşümlerine göre de aslında şekillenecek bir şey.
İla, ya ben sana söyleyeyim istersen bunu telefonla parktan çık falan filan bile yaparsın. Çünkü otomatik zaten.
Yapabilirsin. Evet.
Ki motor çalıştırma falan olacakmış ileride. Uzaktan motor çalıştırma, işte kapama gibi gibi şeyler. E ileride otonoma doğru gidiyor işte.
Aynen öyle.
Gel diyeceksin buraya, geri gelecek.
Gelecek.
Türkiye'de biraz belki zor olur ama bu tabii dolu bir çekici. Şerit takip var.
Evet.
Adaptif hız sabitleme var. Onu çok merak ediyorum da trafiğe tabii çıkamıyoruz.
Acil fren destek sistemi var. Evet, acil fren destek sistemi var. Bu tırlarda tabii biz çekicilerde şey önemliymiş. Biz de bunu burada öğreniyoruz. Aldıktan sonra, sonraki maliyetler önemliymiş arkadaşlar. İlk alım maliyetleri değil, Bu kamyon şu anda altı yüz altmış bir bin beş yüz T L.
altmış bir bin lira. beş yüz T L.
Bunu aldıktan sonraki maliyetler daha önemliymiş arkadaşlar. Yakıt, servis gibi maliyetler daha önemliymiş aslında.
Şey, sen hiç tır ilanı baktın mı ikinci el?
Yok.
Tırcılarda şey vardır. Lastik yüzde seksen, motor yüzde doksan.
Hmm. Evet, her şeyi yüzde elli söylüyorlar değil mi?
Tabii işte kondisyon yüzde yetmiş falan. Ona göre şey yaparlar. İşte o aslında sektörün dediğin gibi bütün o sürdürülebilirlik ve hani bütün büyük resme bakıyor. Adam diyor ki ben bir milyon kilometrede ne harcarım? Ford da onu sunuyor işte müşteriye. Paket halinde satıyor. Anlaşıyorlar yani.
Terzi dikimi aslında bir sistemleri var arkadaşlar.
Heh, aynen doğru. Tam ağzımdan aldın.
Ee, aynen bu sistemde de sizle anlaşıyorlar. İşte diyorlar ki üç yıl servis maliyetlerinizi biz karşılayacağız. O zaman bunun ücreti bu gibi gibi birçok seçenek sunuyorlar size.
Aynen.
Böyle. Şimdi biraz... Heh.
Dün, dün burada bir fren koydum böyle arkası geldi.
Hadi ya.
Valla.
Şaka yapıyorsun.
Ay, ama az gel çünkü boyalar var ya. Bak ya.
Sen ne apaçisin ya.
<laughs>
<laughs> Fren de yapacağız bugün.
Tabii tabii yapacağız. Drift de inşallah.
O zaman başlayalım ufaktan drifte.
Aynen başlayalım abi.
Ha? Şimdi değil tabii. Dün biraz, dün biraz çalıştık arkadaşlar.
Buradan böyle çek el freni. Cıs.
<laughs> Değil mi? Buradan direkt çok biraz çalıştık.
<laughs> Bir sonrakinde.
Çok kolay olmuyor açıkçası.
Aynen aynen.
Her şeyi daha öncesinden düşünmeniz gerekiyor.
Ya düşünsen de olmuyor.
Ama baksana anında seksene çıkıyor ya. Bak yüz.
Tabii tabii. Şimdi mesela <laughs> ikiye böleceğiz arabayı.
<laughs> Değil mi şu arabayı?
<laughs> Aynen.
Bak. Çok iyi ya.
Bas bas duruyor bayağı.
Oh.
Bayağı duruyor.
Sanki ön tampon yere değecek gibi duruyor ya.
Tabii tabii. Aynen.
Koltuk da bu arada kendini ayarlamaya devam ediyor. Hadi o zaman geçelim.
Bunun arka akslar havalı. O yol kumanda var senin solunda. Böyle arkayı kaldırabiliyorsun, ön basılıyor falan. Normalde önde de havalı yapıyor.
Şekil duruyor.
Aynen hani fuarda gördük ya. İstersen Apache style basabiliyorsun önüne. <laughs> Evet.
Hadi ya.
Bunda olmuyor da olan versiyonu var.
Bak. Yak-, bak arkadaşlar sizi uyarıyor hep.
Ne diyor?
Yakıt sarfiyatını azaltmak için kickdown yapmaktan kaçının dedi. Şimdi bana.
Aa, vay önerilerde bulunuyor.
Ya. Aynen. Okey, o zaman geçelim drifte Sinancığım.
Geçelim abi.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
<laughs> Drift'e başlayalım.
<laughs> Çok zor ha.
Zor.
Olmuyor yani.
Head Akademi Cankat abimiz var. Ondan bir iki taktik öğrendik.
Biz dün otomatikte yapmışız.
Evet. Dün biraz çalıştık.
Manuelde yapacağız. Aynen. Al altıya. Ha. Çök. Ha geliyor. Vallahi geliyor. Ha çök. Yavrum benim. Yavrum benim nasıl çeviriyor. <laughs>
<laughs> <laughs> Çok zevkli lan.
Aynen.
<laughs> Direksiyon çok büyük olduğu için arkadaşlar tepkiye biraz alışmak lazım.
Ah bağla abicim. Yavrum benim be. Tır drift.
<laughs>
E T S oynayalım abi senle.
Vallahi ya. Abi çok zevkli ya. Oh.
Evet.
<laughs> Oğlum yorucu.
Ah, nefes yetmemeye başladı. <laughs> beş yüz beygir, iki bin beş yüz tork.
Evet ya.
Bak sesim bile çıkmadı.
Oh. Çok zevkli ya arkadaşlar, bir şey diyeceğim.
Ben böyle tutunamıyorum buraya.
Ben sabaha kadar dönerim böyle.
Vallahi güzelmiş ya. Dünün acısını aldık.
Düştün mü Sinan?
Tamamdır. Aa, çok iyi. <laughs> Vallahi sıfır çiziyor ya.
Ah çok zevkli. Sabaha kadar dönerim.
Nefes.
Hadi bakalım yeter. Ha? Oh.
Vallahi güzel, zevkli yani. Yanda bile zevkli.
Çok dengeli abi. Ağırlık merkezi bu kadar aşağıda ya.
Aynen.
Acayip bir denge var yani.
Hani üst tarafta bir bükülüyor, sen takla atacak sanıyorsun.
Tutmaya başladı, biraz soğusun.
Oh, evet. Yorulduk be. Yanda da yorucu.
Abi baksana.
Seni izledim Doğan. Seni izledim. Yorumlarımı eve saklayacağım. Şimdi herkesin içinde şey yapmak istemiyorum.
Hakemsin diye bir şey demiyorum.
Ha aynen, birbirimizi kırmayalım ama şey yapacağım.
Ha.
Biraz daha çalışman lazım. Sinan'ı da izleyeceğiz.
Tamam.
Sinan'dan umutluyum. Açık söyleyeyim. Kendisini seviyoruz çünkü takip ediyoruz. Umutluyuz.
Eli sıcak. Gidiyor, yürüyor bu ara.
Evet, eli sıcak. Sinan iyi. Sinan iyi. Şimdi bir misafirimiz var. Ivona gelecek. Polonya'dan geldi kendisi. Hani dedim arada onu da bir bindirelim. Hani kız da denesin, heves etmiş. Bu arada evet, bu arada mesleği bu.
Mesleği bu.
Arkadaşlar Ivona'nın mesleği bu. Polonya'da kendisi gerçekten bir tır şoförü. Yani bunun mübalağası.
YouTube kanalı var.
Tabii YouTube kanalı var. Hiç öyle şakası makası yok.
Buraya bırakırız YouTube kanalı.
Ha, kız harbiden şoför. Harbiden delikanlı yani şoför.
Aynen.
O zaman davet edelim.
Evet, davet edelim.
Buyurun.
Evet, Ivona.
Buyurun.
Oh, yeah, me? You're right. <laughs>
<laughs>
Şöyle alayım.
Oh, thank you.
Hi, welcome again.
Hi.
Ee, arkadaşlar şimdi Ivona'yı alacağız araca. Ben ona nasıl drift yapılacağını anlatacağım hakem olarak. Bir de onu izleyeceğiz. Sonra da Sinan geçecek. Puanlama yapacağım. Welcome to Turkey.
Thank you. Thank you so much.
Ee, please talk about your job. <laughs>
Oh, yeah, I'm a truck driver. I've been working as a truck driver for seven years.
Yeah. Seven years.
Yes, six years in uh, Europe, all around Europe, and yeah, and one year in Canada, ice roads, all oil fields,
Mm-hmm. All around Europe. Canada? Oo.
Ya.
Arkadaşlar kız her yere gidiyor.
and that sort of stuff.
Yani öyle Amerika, Amerika, Kanada, Avrupa, Avrupa hiç şey değil yani.
Amerika, Kanada.
Hepimizi bozar söyleyeyim.
O zaman buyurun.
So, you wanna try drifting?
Let's do it.
Let's do it. Okay, yapalım diyor. Deneme yok diyor. Buyurun.
Ben korktum.
Buyurun. Evet Sinan sen şey yap.
Ben de korktum.
Aynen.
Benim telefonu al kaç, ben de geleceğim arkandan.
Aynen abi.
Hadi buyurun.
Okay? Let's start.
Yeah, thank you.
Ama bana haksızlık olacak şimdi. Yani o yapacak, ben yapamayacağım.
<laughs> Hashtag yapacağız. Sinan'ı üzmeyelim. <laughs>
We should still have fun, though we say we're done. 'Cause I just wanna get down with you.
Uh, oh, wait, because I'm trying to.
Okay, okay, no problem.
It doesn't go. <laughs> But um, I can't make it like you see. I want to.
Yes, yeah, I see. I don't know how. It's okay.
Ah, I got to do it stronger.
Yes, maybe. Yes.
Why doesn't go? <laughs> It's not so easy. So what is it all about then?
Maybe you can go stronger. That maybe up, yeah, faster.
Faster?
Yeah. Full gas on the sixth gear. Yes, like this. Hmm? Yes, yes, gas, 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 yes. Yes. Yes, throttle you wanna.
But where is the <laughs>
<laughs>
where is the smoke? <laughs> Okay, let's make the smoke. In a minute it's going. <laughs> No, but it's not the proper way to do it, right? Okay. I need more speed, I see.
Yes.
<laughs> Almost there. Oh, <laughs> which way? <laughs> Thank you.
You're, you're welcome.
Thank you.
<laughs>
I think I need to practice more, you know, at work maybe.
Of course, all of all of us, all of us.
<laughs>
<laughs>
Evet Sinan Reis.
Vallahi bir deneyeceğiz bakalım. D'yi aldık. E S P'mizi kapatalım. Manuel'e aldım.
El freni indirirsek kalkacak. Sizin ilk kamyon mu?
<laughs> Ya iyi ki gerçekten.
Sinan takla attırma bize. Güzel. Güzel. Hop Sinan.
Sinan abartma. Abartma. Heh, heh. Güzel bağla. Güzel. Ver aşıyı, öldürme. Ver aşıyı. Oh midem. Oğlum bir şey diyeceğim. Arka lastik kalkıyor Sinan. <laughs> Sakin ol.
Aynen.
Abartma. Takla atarsak milyon izlenir. Bir de Ford bizi bir yere çağırmaz bir daha. <laughs> Sinan. Ha vallahi gidiyorsun. Oh, şş, oğlum arka lastik kalkıyor yavaş.
E, sende de kalkıyordu.
<laughs> Heh, heh. Yavaş yavaş. <laughs> Yavaş oğlum yavaş yavaş. Şş, çok kalkıyor arka lastik Sinan. Heh, heh. Heh. Budur ya. Tamam yeter. Sinan vallahi vallahi midem bulandı. Oğlum ciddiyim, video diye demiyorum. Vallahi midem bulandı ya.
Tamam. Tamam peki.
Oh beni indir sen devam et. Yemin ederim çok midem bulandı. Bir şey diyeceğim. Kusturmak için mi uğraşıyorsun çok izlensin diye? Tamam yeter yeter.
Kusacaksa.
Yeter. Sinan vallahi yeter ya.
Tamam.
Oh. Abi sahada olmak kadar kötü bir şey yok ya.
<laughs> Sen yaparken de midem bulandı ama yaptım, fena değil.
Oh, midem bulandı. İyi. İyi Sinan yeter. Yemin ediyorum yeter. Oh midem bulandı.
<laughs> Doğan Reis tuttu.
Yaşlandım oğlum ben ya.
Arkadaşlar drift yaptık, eğlendik, güldük.
Eğlendik.
Bu arkadaşlarımız gördüğünüz gibi ikisi de ceviz. Fakat bizde biliyorsunuz her zaman misafirperverlik ön plandadır.
Evet.
Dolayısıyla üzülerek...
Şunu oğlum şunu.
Oğlum dur lan Allah Allah. Ben böyle çalışmıyorum Doğan. Kusura bakma.
Yapma ya. Bıraktın mı?
Tabii abi. <laughs> Al şunu ya.
Abi bir de bir de beş ya kaç?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Al.
Ya baba beşe biliyorsun hapşırmam.
Oğlum üçe, üçe beşe.
<laughs>
Üçe beşe bakma ya.
Arkadaşlar bizde biliyorsunuz misafirperverlik her zaman ön
Evet öyle.
Evet.
plandadır. Ve driftin kazananını açıklıyorum. Ivona.
Bravo.
Bravo, alkışlıyoruz. Ivona çok güzel yanladı.
Aynen. Helal olsun.
Helal olsun. Vallahi.
You are the best drifter.
Thank you.
Okay?
Şampiyon.
Thank you.
Seç abi.
Yes, this, yes.
Kaldır abi. Kolunu kaldır abi.
<laughs> Oh, yeah.
Drift champion Ivona. Okay?
<laughs>
And so nice to meet you again. Thank you very much again.
Thank you so much, guys.
Kah güldük, kah eğlendik. Rüşvet kabul etmedin.
Etmem. Ama var ya bir şey.
Ivana, Ivana'yı birinci seçti. Oğlum ben de döneceksin İstanbul'a.
Kanka tamam da şimdi kızın yüzüne direkt yapamadın.
Misafir.
Dan dun dan dun.
Misafir, misafir.
<laughs> Değil mi?
Yo ben iyiydi bu abi.
Yok be, ilk anda direkt çevirmeye başladı.
Yok yok demem.
İlk, ilk denemede çevirdi.
Evet o anda şey evet iyiydi. Valla aferin lan kıza. Hiç o, hap, hakikaten hepimizden iyi.
İyi.
Kadın olarak bunu yapması yüzünden birinci seçtim.
Aynen.
Bravo.
Pozitif pozitif
Gerçekten.
Hem misafir.
ayrımcılık.
Tabii abi aynen öyle. Sen şimdi siz hepiniz arabaların tepesindesiniz. Kız ekmeğinde.
Tabii.
Burada gelmiş bir şey gösterdik denedi yaptı ya. Hak etti de yani.
Kız ekmeğini. Biz de ekmeğimizdeyiz abi.
Hak etti.
Kanka kızınki daha zor.
Daha zor.
Daha zor. Bu dünyada kamyoncu bir kadın olmak zor.
Öyle. Evet, hakikaten zor yani.
Harbiden. O yüzden aferin kıza, takdir ettik. Birinci yaptık gönderdik abi.
Tamam.
Ha bir daha gelirse acımam onu söyleyeyim.
Evet İvan'cığım duydun. Evet arkadaşlar, şimdi videonun devamı için Sinan'ın kanala gideceğiz. Challenge'ların devamını Sinan'ın kanalda izleyeceğiz.
Ben de.
Sinan Koç, Otopark nokta com, okey.
Otopark nokta com.
En iyi, en hızlı basın.
Dıdın dın dıdın.
<laughs>
Basının en hızlısı.
Basıyoruz, bekliyoruz. Yok, o değildi o.
O kamyonda o.
O kamyonda o.
Kamyonda. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.